Kudretli bir milletiz. Gerçekten Türk milleti vefakar ve cefakar bir millet. Her türlü sıkıntıya, her türlü zorla boyun eğmiş bir millet. Biz, bu millet o kadar aziz bir millet ki Kurtuluş Savaşı'nda yokluklarla savaşıyor. Bilmiyor musunuz yani Çanakkale cephesine e, Seyit Rıza'nın yürüyerek gidip ve yürüyerek geri geldiğini biliyoruz ya. Biz bu ekonomiyi mi atlatamayacağız? Tabii ki atlatacağız. Ama bizim yapmamız gereken eğitim, eğitimden sonra tarım. Bu, bu stratejileri bakın Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok. Sadece yapmanız gereken dönün Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu reformlara bakın. Ülkeyi o sıkıntıdan, o e, ekonomik sorunlardan aldı ve on sene içerisinde hangi noktaya getirdi ve nasıl getirdi? Bunu takip edin ya, başka bir şey yapmayın.
O dönemin şartlarını da atlamayın tabii bunu düşünürken.
Bakın o dönemin şartlarında önem verdiği şey paşanın neydi? Bir, tarım. İki, üretim fabrikaları, köy endüstrileri.
Köy enstitüleri.
Biz ne yaptık?
Önce yerli şeker için yerli üretimi destekledi Sümerbank.
Biz ne yaptık? Hazır kullanan, hazır yiyen, hazır satan bir millet haline döndük.
Evet, evet.
Yani bugün ben kendi köyüme bile gittiğimde doğuda çok garip bir olaya şahit oldum. Ee, çarşıdan ekmek geliyor ya. Somun ekmeği alıyorlar. Ya köy ekmeğine ne oldu? E çünkü halkı öyle bir değiştirdiler ki. Biz önce üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Bakın eğitim olayında bunu bizim partimizin Anadolu Birliği Partisi gov nokta tr'den baktığınızda reformlarımızı okuyabilirsiniz. Bütün vatandaşlarımızın bunları okumasını istiyorum. Bunları şimdi burada vaktimiz o kadar yok. Ee, inanın tarih yazacak reformlarımız var. Tarımla alakalı konuya gelelim. Tarımla alakalı bir kere en önemli, en önemli eğitimden sonraki vereceğimiz en ağırlıklı iş tarımdır. Tarım, başka bir şey değil. Hollanda bugün, bununla alakalı çok güzel anekdotlarımız vardı. Hollanda değil mi? Amerika'dan sonra dünyadaki ikinci tarımdaki lider ülke. kırk bir bin beş yüz kırk üç kilometre kare toprağı var. Bir Konya kadar. Türkiye'nin yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare toprağı var. Bakın yedi yüz seksen üç kırk iki. Türkiye'nin tarım yapılabilir alanı iki yüz otuz dokuz bin kilometre kare. Hollanda'nın ne kadar? on bin kilometre kare. Bakın iki yüz otuz dokuza on. Tamam mıyız? Hollanda'nın yıllık cirosu yüz on altı milyar dolar. Türkiye'nin cirosu on dokuz milyar dolar.
Ya normalde bizim üç yüz milyar dolar olmamız lazım. on iki milyar, on dokuz milyar dolar değil, üç yüz milyar dolar olmamız lazım. Neden olamıyoruz?
Nerede fire veriyoruz?
Nerede fire veriyoruz? Evet. Çünkü Hollanda tarımı, tarım üniversiteleri kurdu. Tarım üniversitesi, tarım. Ve biz bunu yedi bölgede, yedi bölgede yedi tane tarım üniversitesi kuracağız. Ege bölgesindeki tarım üniversitesi Ege bölgesinin iklimiyle, toprağıyla, mahsulüyle haşır neşir olacak ve bununla alakalı iklimlendirme cihazları üretecek. Bununla alakalı seralar üretecek. Bununla alakalı tohumlar üretecek. Doğu Anadolu bölgesindeki Tarım Üniversitemiz Doğu Anadolu bölgesinin iklim ve toprak şartlarına göre ona göre sera oluşturacak. Ona göre iklimlendirme cihazları. Siz burada gazla yapabilirsiniz ama öbür tarafta gaz yetmeyecektir. Kömürle yapmak gerekecektir. Ne bileyim daha başka katı yakıtlarla veya sıvı yakıtlarla bu iklimlendirmeyi yapacağız.
Hı hı.
Ve bu iklim, iklimlendirme sonucunda ben şuna iddia ediyorum. Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde çivi de yetiştireceksiniz, karpuz da yetiştireceksiniz, kavun da yetiştireceksiniz. Bir kere tarımı bilmiyoruz, toprağı tanımıyoruz, tohumu tanımıyoruz. Kendim burada e, Demre, Kınık, Kefken, e, Kaş, o bölgede domates seralarını çok gezdim. Ve orada gördüğüm şuydu. E, yurt dışına giden seralarda arı, arı sistemiyle e, bir aşılama yapıyorlar. Ondan alıp ona verir, ondan alıp ona veriyor. Ve bu arılı domatesler sadece yurt dışına gidiyor. Ama Türkiye içine satılanlar da kimyasal maddelerle ilaç sıkıyorlar. Zaten domatesini aldığınızda görürsünüz. Salatalıklarda falan beyaz leke vardır üzerinde.
Evet.
Kimyasal ilaçlarla yapılan. Ya bu bir soykırım ya.
E, kullandığımız tohumu bir de bir, e, bir daha ekemiyoruz.
Devlet buna... Şimdi orada mesela arkadaşımızla bir e, çok güzel bir sohbetimiz e, gelişmişti.
Yani köylerin de yapısını bozuyoruz ki alanlar da kalmıyor. Ben zaman zaman görüyorum o iki katlı, tek katlı bahçeli evlerin yerli, yerlerini köylerde de artık siteler ve apartmanlar alıyor.
Evet. Şimdi orada şöyle bir şey yaşamıştık. E, arkadaşımız dedi ki ya dedi Aytaç Başkan dedi biz dedi burada dedi Ee, elli liraya örnek veriyorum tohum alıyoruz dedi. elli liraya. yüz kilo dedi bundan domates çıkıyordu. Ya dedi geldi dedi bir tane şirket dedi. Kardeşim dedi size dedi yirmi liraya tohum. Bu tohumdan dedi üç yüz kilo dedi domates çıkacak.
Hı.
Ya bu nasıl olur dedik. on numara. Hemen verdik dedi yirmi lira. Aldık dedi tohumu. üç yüz kilo dedi aldık o sene. Bir dahaki sene dedi yirmi beş lira oldu dedi. Ama iki yüz yetmişe düştü dedi. Sonunda dedi geldiler elli liraya aldığımız tohuma dedi iki yüz T L istiyorlar. Eskiden yüz kilo alıyorduk, şimdi elli kilo veriyor. Almıyoruz dedik. Geri tohumumuza döndük. Toprak kabul etmedi. Çünkü toprağı öldürdü o tohum.
Hı.
Bunlar e, İsrail'in çok güzel ülkemizin üzerinde oynamış olduğu oyunlar. Bu göç planları, bütün halkı tarımdan koparıp e, büyük şehirlere toplama planları ve bu e, topraklar üzerindeki e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin planları. Bunlar çok geniş kapsamlı projeler ve adım adım bunları uyguluyorlar ama Allah'ın izniyle bu Anadolu evlatları buna müsaade etmeyecek.
Evet.
Etmeyecek. Bizim öncelikle dediğimiz gibi tarım ve tarım üniversiteleri kuracağız. Muhtarları Ankara'ya şov yapmaya çağırmayacağız. Muhtarları Hollanda'daki tarım üniversitelerine eğitim almak üzere seminerlerine göndereceğiz. Her muhtar oraya gidecek ve öğrenecek. Memleketiyle alakalı ne alabilirim? Ne? Ya bütün dünya Hollanda'ya bununla alakalı böyle bir turizm var biliyorsunuz değil mi? Yani böyle bir tur yapıyorlar ve e, ülkeler gidiyor tarım üniversitesinde seminer alıyor. E, ve bununla alakalı ilk, ve üniversitenin en büyük geliri ne biliyor musunuz?
Hı.
Dünyaya iklimlendirme cihazı satıyorlar.
Hı.
Sera cihazları satıyorlar. Yani bunun teknolojisini satıyorlar size. Biz satacağız bunu biz. Biz yedi bölgede bu üniversiteyi kuracağız ve biz satacağız.
Teknoloji satmada da çünkü.